Avrupa'da hız ve güveni aynı anda hedefe ulaştıran Speedtrans, Avrupa Ekspres'i sunar.
Avrupa Ekspres, Avrupalı Türklerin gerçek gündemini A T V Avrupa'da yansıtmaya devam ediyor. Sevgilinizin kalbini kazanmak için on dört Şubat'ta neler yapacaksınız? Avusturya'da Eylül ayında yapılacak belediye ve eyalet meclisi seçimlerinde S P Ö'den bir Türk aday, Doktor Selçuk Hergüvenç. Haftanın en revaçta olan sebze ve meyveleri firma Birlik'le yine Avrupa Ekspres'te.
Haber bizden taraf.
Onur Akın'dan Stuttgart'ta coşkulu konser. Ve Avrupalı Türklerin gerçek gündemini belirleyen olaylar ve aktiviteler Avrupa Ekspres'te. Avrupa Ekspres, Cumartesi sabahı Avrupa saatiyle on yirmide A T V Avrupa'da.